Merhaba, selamlar. Bu saate yetişemem diye düşünüyordum ama yetiştim. Yetiştim, çok da gecikmeyeyim dedim, açayım yayını, açtım. Şimdi biliyorum herkesin sevdiği gündem, en çok yorumlarınız da onunla ilgili. İşte Özgür Demirtaş muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olacak mı, olmayacak mı? Evet, en magazinli gündem bu, milletin çok sevdiği gündem bu. Ona da geleceğim de onunla başlamayacağım. Ya ben size aslında bir şey göstereceğim. Bence günün asıl skandalı bu. Henüz böyle çok ön plana çıkmadı ama bu RTÜK meselesi. Arkadaşlar RTÜK Halk T V'ye TÜGVA ile ilgili yaptığı haberler yüzünden ceza kesmiş. Okan Konuralp, RTÜK'ün C H P'li üyesi Okan Konuralp bir tweet atmış. Oradan öğrendik. Yani ben bayağı bunu skandal buldum. Anlayamadım ben bu kararın gerekçesini. TÜGVA'yı küçük düşürdüğü, aşağıladığı, iftira attığı gerekçesiyle Halk T V'ye para cezası verildi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Mesela bu her S T K için geçerli oluyor mu? Yani gitse Greenpeace veya Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği dese ki e, yani ne bileyim bir, bir sürü sivil toplum kuruluşu var. Ya bizle ilgili böyle şey haberler yapılıyor dese şak diye onlara da kesiliyor mu ceza acaba? Bu TÜGVA'ya özel mi? Ya ilginç, hani iktidar hakikaten bir anlamda koptu gidiyor diyorum. Şey de kalmadı ya. Hani yani bu kadar da ayrımcılık olur mu? Artık bu kadar ayrımcılık yaparsak göze batar falan şeyi de kalmamış. Belli ki yani çok ilginç. Şimdi teske-, geçelim tezkere meselesine. Tezkere meselesinden başlayıp Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü açıklamalarına geleceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan is back demek lazım. Neden is back diyorum? Çünkü şey oldu. Bir aralar böyle biraz daha bir geri plana çekilmiş gibiydi. Dinleniyor muydu? Hani böyle bir yarı dinleniyordu belki herhalde. Şimdi yeniden böyle daha şiddetli, daha sert söylemlerle yeniden kamuoyunun karşısına çıktı. Bugün hem uçakta konuştu, hem e, işte e, grup toplantısında gösterdiği video falan çok acayip. Ama tabii e, ana gündem maddesi dünden beri C H P'nin bu Suriye tezkeresine hayır oyu kullanmış olması. İyi Parti evet dedi. C H P hayır dedi. Dün de söyledim ya, bu işte böyle kimi yandaş kalemler o işte bu ittifak dağıldı bitti falan diye yorumlamış. Yok yani buradan ittifak falan dağılmaz. Bence herkes biraz kendi seçmenine şey yapıyor ama mesela İyi Parti içerisinden Durmuş Yılmaz, eski Merkez Bankası Başkanı'dır Durmuş Yılmaz. Ee, diyor ki aslında ben de red oyu verdim diyor mesela. Hani parti parti grubunda evet denmesi, evet yani İyi Partiler evet dediler ama Durmuş Yılmaz hayır demiş. Bunu da belirtmiş. C H P'yi tabii iktidar eleştiriyor. Kemal Kılıçdaroğlu, pardon Erdoğan da işte efendim söyleyeyim H D P'nin peşine takıldılar falan diye eleştirmişti. Yalnız C H P'de bunu açıklama getiriyor.
Ünal Çeviköz de çok eleştiriliyor. Kendisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun hani dış e, politika danışmanı. İşte Malik Ejder AK Partili diyor ki e, IŞİD'e yönelik Mali ve Orta Afrika tezkeresine evet demişti. P K K'ya yönelik Irak Suriye tezkeresine hayır dedi. Bu nasıl perhiz, buna nasıl lahana turşusu diye iktidar e, köşeye sıkıştırmaya çalışıyor C H P'yi. Ünal Çeviköz de cevap vermiş. Ne alakası var? Biz orada Birleşmiş Milletler misyonlarına katkı yapıyoruz. E, oysa diyor Suriye'de kaç Mehmetçik şehit oldu, on binlerce askerimiz var, ne gerek var, biz orada ne yapıyoruz diye. Şimdi C H P burada tezkereye hayır dediğini tabii şey yapmaya çalışırken, altın doldurmaya çalışırken altın doldurmaya çalışıyor. Kolay değil. Çünkü uzun zamandır Türkiye'de tabii çok milliyetçi söylem ve milliyetçi politikalar gündemde. Kamuoyunda da öyle bir dalga var. E, C H P de uzun zamandır hani bu dalgaya binmişti, bu dalgayı takip ediyordu. Şimdi böyle bir başka bir duruş. Fakat bunu gerekçelendiriyor C H P farklı farklı. E bir tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu söyledikleri önemli.
Şimdi torba tezkere dönemi başladı. Her şeyi koymuşlar bir tezkerenin içine, gelin buna evet deyin diyorlar. Niye kardeşim? Hangi gerekçeyle kardeşim? Biz senin her dediğinin altına gidip mühür mü basacağız? Gel otur bir bilgi ver. Nedir ne değildir diye bize bir anlat. Bunları anlatmıyorsun. Bu tezkerede ayrıca yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması, bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanlığı belirleyeceği esaslara göre kullanılması. Ne demek yabancı kuvvetler Türkiye'de bulunacak? Şimdi soruyorum. Erdoğan'a değil. Erdoğan'a sormuyorum. Sormaya gerek de yok zaten. Yönetme kapasitesi olmayan adama zaten soru sormak da yanlış. Bahçeli'ye soruyorum, Bahçeli'ye. Bu yabancı askerler kim? Yabancı askerler Türkiye'ye gelip konuşlanacak. Sen yabancı askerler Türkiye'ye gelsin diye el kaldıracaksın. Söyle bakayım, milliyetçi sen misin, biz miyiz?
Gerçi Metin Gürcan buna açıklık getirmiş, Deva Partili, kendisi de asker, eski asker, diyor ki bu her zaman standart tezkerelerde var. Hem işte İncirlik'te görev yapan Amerikan askerleri için hem de işte danışman gözlemci gibi Türkiye'de görev yapan Rus askerleri oluyormuş. Onlar için bu standart dedi ama önemli. Bir de Özgür Özel'in şu çıkışı hani meclise not edildi.
O yüzden herkes ne konuştuğunu, ne savunacağını düşünecek. Partisinde tek adam olabilir, yürütmede tek adam olabilir. Bunun verdiği güçle gözü bir başka şekilde dönmüş bakıyor olabilir. Ama kimse Suriye'deki evlatlarımızı bir felakete sürüklemek, maceracı dış politika yapmak, yaklaşmakta olan seçimde savaş ilanıyla belki seçimleri biraz daha öteye atmak için iç politikaya yönelik bu hedeflerle tasarlanmış bu oyunda arkanıza dizilecek, size meşruiyet kazandıracak durumda değiliz. Sesi olan, gücü olan, kendine güvenen çıkacak gelecek buraya. İdlib'de otuz dört tane evladımız şehit edildiğinde Altı saat susup açıklamayı Hatay valisine yaptıranlar. İki gün susup ilk ne diyecek dediğinde Trump'la arasındaki hikayenin komikliklerinden bahsedenler. otuz dört evladımızı kimin vurduğunu çıkıp da Cumhur, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri, Kurtuluş Savaşı'ndan beri bir seferde verdiğimiz en fazla şehitte bunu şunlar vurdu, Türkiye'de böyle cevap verdi, böyle hesap sordu diyeceğiniz yerde olağan şüphelinin kapısında oturup da iki dakikalık sayacın Rus televizyonundaki yayınına susanların bize millilik dersi verecek ne hakkı vardır ne haddi vardır.
Yani C H P içerisinde belli ki bu tezkere meselesine neden hayır denecek, nasıl bir tavır alınacak konuşulmuş, altı doldurulmuş ve tabii bu yani tarihi bir an oldu. İlk kez oluyor böyle bir şey ve yani Türk siyasetinde yeni bir dönemeç. Kimileri şöyle yorumluyor, diyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu lider oldu. Hakikaten hani ilk kez böyle bir tavır, C H P'nin bir tavır gösterdiğini gördük. Göreceğiz. Bunun bir bedeli olacak mı C H P açısından? Bedeli nasıl olacak? Yani seçmen anlamında diyorum. Bedel derken seçmen nasıl tepki verecek? Bu herhalde yapılan kamuoyu anketlerine yansır. Gerçi Türkiye'de gündem o kadar da hızlı e, değişiyor ki. Yalnız şöyle enteresan bir şey oldu. Ben size şunu göstereyim. E, bu e, ilginç gelişmelere gebe. Burası Donbas bölgesi, Ukrayna'nın. Bu Donbas bölgesi çok acayip bir şekilde Rusya tarafından bence işgal edildi. Ay, işgal değil falan diye kızıyorlar Rusya yanlıları ama e, sözde Ukrayna'da burada Rusya yanlısı gönüllüler deniyor. Gönüllüler tırnak içerisinde. Efendim bu gönüllüler burada bir yönetimi ele geçirdiler. Rusya yanlısı bir şey yönetim burada. Aslında bu da hani böyle kameralardan görülmüştü bayağı Putin buraya asker yolladı, tank yolladı falan. Dünya hani böyle Putin'e ya asker yolluyorsun Donbas'a, yığ onlar asker değil yeşil giyinmiş adamlar falan gibi Putin böyle milletin yani tüm dünyanın gözünün içine baka baka neyse burada böyle Rusya yanlısı işte gönüllüler tarafından yönetilen bir bölge var. Burada Ukrayna güçleri, Ukrayna ordusu Donbas'ta ilk kez bu işte gönül, Rusya yanlısı gönüllülerin mevzilerini vuruyor. Bayraktar İHA'larını, insansız hava araçlarını kullanarak, bu görüntü çok çok önemli. İHA'lar bunlar. Rusya'nın tepkisi var. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov tepki gösterdi. Bu diye hani nasıl iş diye ve Rusya şunu diyor, bu diyor Minsk Anlaşması'nın tamamıyla ihlali anlamına gelir. Şimdi bundan sonra İdlib kartını mı çıkaracak Rusya Türkiye'ye, ne olacak? Bayraktar İHA'larıyla vurulduğu için. Bu önemli. Yani Rusya-Türkiye hattında nelerin yaşanacağını göreceğiz. Onun için Türk-Amerikan ilişkileri de önemli olacak gibi görünüyor. Peki acaba Rusya-Türkiye gerilimi tırmanırsa Amerikan Başkanı Joe Biden Erdoğan'la görüşür mü? Bugün Azerbaycan'dan dönerken Erdoğan çok enteresan açıklamalar yaptı. Şundan enteresan açıklamalar yaptı. Şu bir kere A A haberini ben size bir göstereyim de.
Daha önce şey olacak olan. Şimdi G yirmi zirvesi olacak ya, burada görüşecek mi Biden Erdoğan'la, görüşmeyecek mi falan, bu merak ediliyordu. Anadolu Ajansı bir süre önce kesin görüşecekler, kesin falan diye böyle bir kesin kesin e, şeyi geçti. E, ama şimdi bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da yok işte G yirmide iş değişti, Glasgow'da görüşeceğiz Biden'la demiş. E, Türkiye Biden'la görüşmek istiyor. Amerika ile ilişkileri toparlamak istiyor. Bu görüşmenin ana gündem maddesinin F otuz beşler olacağı, F otuz beş, F on altı meselesinin olacağı biliniyor. F on altı meselesi olacak ama Amerika'da da kongre üyeleri bir mektup yazdılar Biden'a. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri için bir tehdittir. Öyle bir iktidar tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla Türkiye'ye F on altılar verilmesin diye. E, kongrenin onayı olmadan da F on altıları nasıl verecek Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye? Türkiye sıkışıyor yani. Şimdi Erdoğan diyor ki bu Biden'la görüşecek mi görüşmeyecek mi meselesine. Amerikan başka şey Roma'nın gündemiyle Glasgow'un gündemi şu anda değişmiş gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle Roma'da değil ama Glasgow'da görüşmemiz olacak diye. Bu arada kimle görüşecek? G yirmi için Perşembe günü Washington'dan ayrılıyor Biden. Kimle görüşeceğini söyleyeyim Cuma günü. Ee, Papa Francis'le görüşecek. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la görüşecek. İtalya Devlet Başkanı ve Başbakanı ile görüşecek. Yani görüşeceğiyle görüşüyor Biden. Onu da not etmek lazım. Oradan Glasgow'a geçecek. Glasgow'da görüşeceği kesin mi? Ben olsam kesin demem yalnız. Onu da söylemiş olayım ben. Şimdi bu enteresan fakat Cumhurbaşkanı Biden'la görüşmek istiyor. Türkiye ilişkileri bir şey yapmak istiyor yani. Toparlamak istiyor. Bu nasıl olacak? Vallahi göreceğiz. Nasıl olacak göreceğiz. Şunun şeyle ilgili de konuştu. Büyükelçi kriziyle ilgili de konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Malum on büyükelçinin işte ahim kararları uygulansın diye Türkiye'ye verdiği mesaj sonrasında Türkiye'nin sizi persona non grata ilan ederiz, atarız buradan tehdide. Sonra Amerika'nın işte Amerika Büyükelçinin tweet atması. Dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan uçakta, Amerikan basını Erdoğan geri adım attı diye vermişti. Diyor ki ben nasıl geri adım attım? Ben taarruzdayım. Benim kitabımda geri adım atmak yok diye bir çıkış geldi Erdoğan'dan. Ben bunu şöyle yorumladım. Benim anladığım kadarıyla Erdoğan'ın işte istem, istemiyoruz bu büyükelçileri gitsinler çıkışından sonra hemen bir diplomasi trafiği başlıyor. İşte görüşmeler oluyor. Türk diplomatlar da bu işin yumuşat, yumuşatılmasından yana, benim anladığım o. İşte gidiyorlar geliyorlar ya bir formül bulalım falan diyorlar ve formülü böyle hani iki tarafında kendisine işte e işte biz de yani dediğimizi yaptırdık diyeceği bir formül bulunuyor. Muhtemelen Erdoğan'a da çevresindekiler böyle demişler. Ben öyle anlıyorum. Efendim olur mu bak biz onlara geri adım attırttık demişler bence. Çevresi Erdoğan'a böyle açıklamış. Erdoğan da buna ikna olmuş. Ha bak işte bunu dediler, geri adım attılar gibi. Erdoğan'ı ben çevresini ikna ettiğini düşünüyorum. Kesin söyleyemem, tahmin ediyorum. Yani hani eğitimli tahmin diye bir şey varsa bunca zamandır Türkiye siyasetini takip ediyoruz. Onun için Erdoğan muhtemelen gerçekten geri adım atmadığını düşünüyor. Baktığın zaman kimse biz geri adım atmadık diyor ama ortada bir geri adım var. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oldu.
Ki Türkiye'de de görüntüyü kurtaran Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu kesin. Fakat şimdi bu, bu mesele şimdilik böyle. Yani Bahçeli'nin yalnız dün bu büyükelçilerden bir tanesi kesinlikle gönderilmeli çıkışı da şimdilik havada kalmış görünüyor. Onu da not etmiş olalım. Bugün bu on büyükelçi kriziyle ilgili Ahmet Hakan da bir yazı yazmış. Yazısında bir şeye yer vermiş. Diyor ki, Sayın Cumhurbaşkanımız on büyükelçinin istenmeyen adam ilan edileceğini söyledi ve büyük bir paniğe kapıldılar. Durumu düzeltmek için arka kapı diplomasisine giriştiler ve bizimle müzakerelere başladılar. Bize bir metin gönderdiler. O metni yeterli bulmadık. Bunun üzerine yeni bir metin gönderdiler. Gönderilen yeni metne tamam dedik. Böylece kriz çözülmüş oldu diyor Ahmet Hakan. Ahmet Hakan bunu böyle yazdığına göre kesinlikle doğru değil. Böyle değildir. Yani ben size söyleyeyim. Ama demek ki hani Ahmet Hakan da sen böyle yaz denilmiş. Erdoğan aman abi yani kazanan sensin. Merak etme diyorlar. Ben açıkçası bunu böyle yorumladım. Bir başka bir şey daha söylüyor Kavala ile ilgili. Şimdi Ahim'in Ahim işte Kavala serbest bırakılmalı, boş yere içeride tutuluyor kararı verdikten sonra işte dünyanın ayağa kalkması, Türkiye Ahim kararlarını uygulasın demesi ve Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri, bunu da Gülsen Solaker gazeteci arkadaşımızın notlarından aldım. Derli toplu hani görelim diye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kavala davası ile ilgili söylediğini. Benim herhangi bir beklentim yok. Benim sadece tek beklentim var. Biz bildiğimizi okuruz. Konsey bildiğini mi okur? Okusun. Onlar ne okuyor dinleriz, görürüz. Ahim'inkini de konseyinkini de dinleriz. Dinledikten sonra da biz üzerimize düşeni yaparız. Gereği neyse bunu yapacağız. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı olarak bu makamda, makamda bulunduğum sürece üzerime düşen görevi dört dörtlük yaparım. Ama şu ne der, bu ne der, bunlara hiç bakmam. Benim aldığım terbiye bu, yetişme tarzım bu. Ölene kadar da aynen bu istikamette devam ederim, edeceğim diyor. Yorumu ne bunun diye soracak olursanız bence bunun yorumu şu. Bence Osman Kavala ne zamandı? yirmi üç Kasım'da mıydı bir sonraki celse? Yanılmıyorsam yirmi üç Kasım'da sanırım. yirmi üç Kasım'da muhtemelen e, Kavala serbest bırakılır, tahliye edilir diye umut, diye düşünüyorum. Ya da bir sonraki celseye bırakılır. Hani hemen dediler tahliye ettik olmasın da bir sonraki celseye bırakabilir. Atalım fava, bekleyelim. Yani çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şey otuz Kasım'mış. Yasin Bey teşekkür ederim. Yasin Bey otuz Kasım diye belirtiyor. Evet, otuz Kasım'da serbest bırakılabilir Osman Kavala. Ben de öyle anlıyorum. Yani açıkçası <laughs> biraz böyle yorumladım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu çıkışını, değil mi? Sanki onun şifrelerini vermiş. Fakat tabii bu sırada gündem değiştirmek için neler olur neler. Ee, muhtemelen hani Kavala'nın tahliye edilmesi çok da gündemde olmasın diye belki iç politikada başka konularda sertleşme görebiliriz. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında verdiği mesajı bir acayip bulanlardanım. Öyle bir video hazırlanmış ki ya bu videolar bazen, bu videoları İletişim Başkanlığı mı hazırlıyor bilmiyorum ama böyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediklerinden bile daha sert. Şu videoya bir, bir bakın, yani resmen Kılıçdaroğlu hani böyle hedef gösteriliyor gibi bir durum var.
Ülkenin askerinden polisine, hakim savcısından öğretmenine, emeklisinden çiftçisine, esnafından sanayicisine herkesi hedef alan Kılıçdaroğlu tek parti C H P'sinin faşizmini geri getirmenin gayreti içindedir. Bu kişinin kamu görevlilerine yönelik hezeyanlarını da şöyle bir hatırlayalım. Tekrar video.
Recep Tayyip Erdoğan karşıma çıkabilir mi? Ben de biliyorum çıkamaz. Çıkması için mangal gibi yürek olması lazım. Var mı o yürek onda? Meydan okuyorum.
Adam yüzde elli iki almış. Neden elli beş almadım diye tartışıyor. Sen rezil olmuşsun, hezimete uğramışsın. Sen on dört parti bir araya geldik diyorsun. otuz sekiz almışsın, yenmiş seni. Her seçimde yenmiş. Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
on bir yıllık görev süresi boyunca sandıkta ardı ardına aldığı mağlubiyetlerden hiçbir ders çıkarmayan ve son dönemde işi vatandaşa hakaret etmeye kadar vardıran Kemal Kılıçdaroğlu'nun halkı kışkırtma çabalarının arkası kesilmiyor. Toplumun her kesimine hakaretler yağdırıyor. Geleceğimizin teminatı olan genç nesilleri yetiştirmek için didinen öğretmenlerimize hakaret ediyor.
Hala iktidarın peşinde giden öğretmen varsa kimse kusura bakmasın, ben ona öğretmen demem.
Her sabah dükkanını dualarla
Şimdi böyle bir video burada dikkat çeken tabii şey olması. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu Çubuk'ta bir yumruk yemişti, hatırlayacaksınız. O işin de sözde davası devam ediyor. Onun videosunun verilmiş olması. Yani her şeye rağmen halkı kışkırtıyor, hani hak etti falan gibi ifadeler ben biraz acayip buldum. Yani Türkiye siyaseti standartlarında bile acayip bana soracak olursanız böyle bir şey olabilir mi? Bir de bu videoculuk nereden çıktı? O da acayip. Yani grup toplantısında niye video gösteriliyor ki? Bir garip yani, öyle değil mi? AK Partili milletvekillerine seslenilmiyor mu teknik olarak? E, Cumhurbaşkanı konuşsun, niye video? Video gösterilmesi de bir garip. Kemal Kılıçdaroğlu da cevap vermiş. Şahıs grup konuşması yapıyor. Dakikalarca videolarımı gösteriyor. Sevgili şahsım, görüyorum ki muhalefet olmayı iyice kabullenmişsin. Oynatalım Uğur'cum siyasetinde sana başarılar diliyorum demiş. Şu ilginç. Eskiden muhalefet hep şöyle eleştirilirdi. Ya işte muhalefet kendi gündemini yaratamıyor. Cumhurbaşkanının peşine takılıyor. Gündemi hep Cumhurbaşkanı belirliyor. Muhalefetin tek yaptığı Cumhurbaşkanını eleştirebilmek. Sadece Erdoğan'ı eleştirebiliyorlar. İşte ne gündemi değiştirebiliyorlar, ne işte bir şey söyleyebiliyorlar. Varsa yoksa Erdoğan. Böyle eleştiriliyordu e, muhalefet. Şimdi vallahi biraz tersine dönmüş durumda. Bakacak olursanız Cumhurbaşkanı sürekli Kılıçdaroğlu'na yükleniyor. Kılıçdaroğlu ile ilgili bir şeyler söylüyor. E, Kılıçdaroğlu'nun e, işte atmış olduğu hamleleri eleştiriyor. Biraz iş sanki tersine dönmüş durumda. Ha tabii ama bu şu demek değil yani. O kesin bundan sonraki seçim muhalefet kazanır artık. Çuval koysa seçilir falan. Bu demek de değil. Yani iktidarda bir performans kaybı olduğu muhakkak. Bence iktidarın yeni iletişim stratejisi hakikaten Sıkıntılı ama bu da iktidarın problemi. Herhalde Cumhurbaşkanı'nın hem çok uzun yıllardır iktidarda olmasının hem de yaş almış olmasının da bunda etkisi var. Kolay değil çünkü yirmi yıldır aynı koltukta oturuyor olmak. Evet tabii yani yaş da aldı, bir yaşı da var hakikaten Cumhurbaşkanı'nın, yoruldu da. Tüm bunların bütün bu şeye, yani overall diyeceğim, genel performansına, siyaset yapış biçimine de etkisi var kuşkusuz. Ama bu hani muhalefette kesin kesin kazandı, kazandı anlamına gelmiyor. Mehmet Ali Kulat, M A K Danışmanlık. Ee, hani böyle daha önce seçimlerde AK Parti'ye oy vermiş, sonra oyunu değiştiren seçmene niye oyunuzu değiştirdiniz diye sormuş, bir anket yapmış. Enteresan sonuçlar çıkmış. Yarın akşam Mehmet Ali Kulat'ı yayına alacağım. Onunla konuşacağım bununla ilgili uzun uzun ama şimdi gelecek olursak hani muhalefetin adayı Özgür Demirtaş mı olacak meselesine bugün ortalık esiyor Özgür Demirtaş mı olacak diye. Ya valla ben önce söyleyeyim, sanmıyorum. Belli de olmaz ama sanmıyorum. Hani niye Özgür Demirtaş olsun? Hangi formülde nereye oturuyor? Hani partiler üstü bir figür, işte hani ekonomist, onun için Türkiye'de ekonominin toparlanması lazım. O yüzden Cumhurbaşkanı olsun deniyorsa şöyle şablona oturmuyor. Çünkü muhalefet diyor ki biz icraatçı Cumhurbaşkanı değil, sembolik Cumhurbaşkanı olacak. iki yıl, üç yıl içerisinde sistemi dönüştüreceğiz. Hatta icracı başbakanlık görevine de Meral Akşener talip ya. Dolayısıyla eğer sembolik isim aranıyorsa bu zaten Özgür Demirtaş olamaz. Yok değil, karizmatik figür olsun, siyasetçi olsun deniyorsa Özgür Demirtaş siyasetçi değil. Hani televizyonda, televizyon <laughs> programlarında konuşmakla Cumhurbaşkanı adayı olmak arasında fark var. Ee, yani onun için zannetmiyorum. Ama sevdi insanlar bu gündemi. Siz de sevmişsiniz. Nereden çıktı? Vallahi şeyden çıktı. Emin Çapa söyledi. Dedi ki ben benim aldığım bilgiye göre e, siyasetçi olmayan, hani herkesin de böyle tanımadığı sürpriz bir figür. Kemal Kılıçdaroğlu da olmayacak aday, Ekrem İmamoğlu da olmayacak, Mansur Yavaş da olmayacak. Kimsenin tanımadığı böyle daha değişik ama sevilecek bir figür. Siyasetçi olmayan bir figür. Cumhurbaşkanı adayı yapılacakmış dedi. Gözler de şundan Özgür Demirtaş'a çevrildi bence. Çünkü iki bin on sekiz yılında Metin Uca'nın ortaya atmış olduğu bir iddia yeniden canlandı. Metin Uca iki bin on sekiz yılında hani muhalefetin adayı Özgür Demirtaş olacak galiba diye yazmış. O dönemde epey de konuşulmuş. Yani yaptığım araştırmalardan bunu gördüm. Şimdi yine Özgür Demirtaş olur mu acaba diye e, gündeme geldi. Ben zannetmiyorum diye bir kehanette bulunayım. Buraya not düşmüş ol. Bilmiyorum. Yanılırsam da yanıldım derim. Ne yapayım yani. Yanıldığımız da olur. Z kuşağını kazanır Özgür Hoca. Evet ama sadece seçimi Z kuşağıyla kazanmayacaksınız. Bir bu var. E bir de işte siyasetçi olmakla yani ekonomist olmak da farklı şeyler. Bence. Enes Batur aday. Madem fenomen, fenomen olmak yetiyor. Ersin Bey valla şöyle düşünüyorum. Ee, hani tabii Özgür Demirtaş sadece bir fenomen değil adam sonuçta öyle veya böyle beğenirsin beğenmezsin. Ee, ekonomist de Ya ben bununla ilgili bazen yazıyorum da. Hmm, siyaset hiç olmadığı kadar görsel bir şey. Eskiden ben çocukken, gençken ne olacak, başbakanı haftada iki televizyonda ya görürdün ya görmezdin ya. Bir basın açıklaması yapardı, bir şey yapardı da öyle. Ee, ki hani sürekli de haber de yoktu. Haber kanalları açılana kadar televizyonda. Dolayısıyla bu kadar böyle göz önünde figürler değillerdi siyasetçiler. Bu kadar, şimdi tabii siyaset başka bir şeye dönüştü. Hayatımızın görsellik o kadar çok içerisinde ki siyasetçi hem Twitter'da hem Instagram'da hem ne bileyim TikTok'ta hem YouTube'da, habire televizyonda falan, onun için daha görsel. Siyaset de bir şov işine dönüştü yani. Öyle bir çağda yaşıyoruz. Onun için ben küçümsemiyorum. Yani ilerleyen zamanda fenomen siyasetçiler görebiliriz. İş oraya doğru gidiyor. Amerikalı A O C var ya, Ocasio-Cortez, hani şu demokrat şey, e, ne kongre üyesi mesela bir fenomen aslında. Siyasetçilik yani hem siyasetçi olduğu için fenomen oldu. Ama mesela çok ilginç, kadın danışmanlarıyla toplantı yapıyor. Bunu Instagram'da canlı yayınlıyor. Diyor ki bakın bize böyle bütçe geldi, konuşuyoruz. Bütçeyi nasıl, siz de yazın, millet yazıyor falan. Biraz onun için ben başka bir döneme girdik yani bu iletişim devrimiyle beraber. Ee, onun için şey yapmıyorum. Aa, olur mu öyle, fenomenlik ayrı şey, siyasetçilik ayrı şey demiyorum. Hepsi iç içe geçecek çünkü ultra iletişim çağındayız. Neyse yani derin bir konu oldu. Ya iletişim falan demişken şunu da göstermeden edemeyeceğim. Daha bu yeni on büyükelçi krizinin dumanı tütüyor ya. Fransa'da Ankara Büyükelçisiyle, şey Anadolu Ajansı Fransa'nın Ankara Büyükelçisiyle röportaj yapmış.
Ben öyle öğrendim. Top oynarken çocuklarla.
İşte Türkçe biliyor falan. Ay işte ülkemizi ne kadar çok seven bir büyükelçi falan diye.
Hatırlıyorum. Şimdi tabii halı sahalar var.
Bu malum işte Türkiye ahim kararlarına uysun, Osman Kavala serbest bırakılsın bildirisini yazan ülkelerden bir tanesi de Fransa tweetini atan.
Ama hiç aynı, aynı, aynı şey mi bilmiyorum. Ee, tabii daha az araba da vardı. O da da çok e, değişik bir yer. Ankara yapısı aslında.
Ee, hani daha kriz bitti mi bitmedi mi belli değil.
O kadar da büyük değil.
Anadolu Ajansı bu röportajı yayınlamış.
E, değil.
Benim tahminim bu işler böyledir. Muhtemelen kriz öncesi yapıldı bu röportaj. Aman elimizde patlamasın <laughs> falan diye. Biraz erteleyip herhalde kriz yatışır gibi olunca şey yaptılar, yayınladılar. Yalnız yandaş gazetecilerden bir tanesi Ardan Zentürk de eleştirmiş. Ya kardeşim bu nasıl iş? Daha yeni krizi yaşadık, adamı persona non grata ilan edecektik diye Fahrettin Altun da mentionlamış. Bilmiyorum artık Fahrettin Altun'dan bir yanıt gelir mi? Anadolu Ajansı'nın yaptığı ile ilgili Fahrettin Altun neden mentionlanıyor onu da anlamadım da.
Çocukluğumun bir bölümü burada yaşadım. E, tabii Ankara'da her yerde, her sokakta, her yerde, her sokakta da değil ama bazı yerlerde tabii Atatürk
Fahrettin Altun iletişim başkanı, bu da Anadolu Ajansı da ayrı bir kurum değil mi? Benimki de bir soru işte. Diyeyim ve hani Büyükelçinin de zamanlaması kötü röportajı. Herkes dalga geçiyor. Persona non grata istenmeyen kişi demek ya, persona grata olmuş, istenen kişi olmuş falan diye millet epey dalga geçiyor.
Hakikaten zor zaman haber yapmak da şey. Bir haber yapıyorsun, bir röportaj dur yapayım kenarda dursun. Hani yarın öbür gün kullanırız diyorsun. Şak bir kriz çıkıyor. Onun için hiç böyle biz şey yaparız. Özel haber yapınca hani elde bekletmek denir. Elde bekleteyim, tam şu gün yayınlayayım. Daha çok izleneceği zaman yayınlayayım diye hesap edersin. Hiç öyle bir dönemde yaşamıyoruz. Yani elinde patlayıveriyor. Onun için röportajı yaptığın saniye yayınlayacaksın abi. Evet, öyle bir şeye girdik. Öyle bir döneme girdik hiç kuşkusuz. Sizin mesajlarınıza bakıyorum. En çok sevdiğiniz gündem Özgür Demirtaş olarak görüyorum. Bilmiyorum, Özgür Demirtaş'ı ben de yayına çok çağırdım, çıkmıyor. Öyle bir karar almış. Çıkmama konusunda karar almış. E, bu arada Abdülkadir Selvi de Özgür Demirtaş'ı aramış. Ha, ondan da harlandı bu Özgür Demirtaş meselesi. Demiş hani hakikaten Cumhurbaşkanı adayı mısınız? Bu da Abdülkadir Selvi'nin en çok sevdiği konu biliyorsunuz. Bayılıyor. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Her gün bunu yazıyor. Sormuş, aramış siz misiniz aday diye. E, konuşmamış Özgür Demirtaş. Ailede bir prensip kararı aldık. Siyaseten hiçbir şey söylemeyeceğiz demiş. E, ama diyor kulislerde Kılıçdaroğlu'nun muhtemel adayı olarak Temel Karamollaoğlu ve Meral Akşener'le görüştüğünün konuşulduğunu söyledim. Aynı prensibi hatırlatmakla yetindi diyor. Böyle bir şey işte Özgür Demirtaş'ın adı. Vallahi bu da güzel yani. E, hani iktidara yakın yazarlar bu konuyu sevdikçe muhalefet de biraz kedi fareyle oynar gibi oynuyor gibi bir görüntü var. Ortaya bir isim atıyorlar. Ondan sonra iktidar medyası tepinip duruyor. Ay o mu olacak, ay bu mu olacak falan diye. Bilmiyorum, seçim geçtikten sonra Abdülkadir Selvi ne yazacak diye merak içerisindeyim. Ee, bir sefer yazmadı muhalefetin adayı kim olacak meselesini. O gün de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın basket maçını yazdı. Bayağı detaylı. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan beşinci dakikada asist yaptı, üçüncü dakikada üçlük attı falan. Böyle bir yazı yazdı. Herhalde biraz daha spor muhabirliğine kayacak diye tahmin ediyorum. Diyorum ve ay bir dakika şu haberi de vereyim. Bununla ilgili çünkü eleştirilmiştim. Eleştirenler olmuştu. Bu Zülal Atalay var ya, ben de tweet atmıştım, haberini yapmıştım. Evrakta sahtecilikten gözaltına alındı. Evet, yani işte durduk yere yapmadık haberini arkadaşlar herhalde. Biz de haber kaynaklarımızdan bilgiler aldık, belgeler aldık, onun üzerine yaptık yani. Kadının diploması bile sahte mi neydi belirsiz inceleniyor. Doçent şeysi kesin sahte de. Şimdi gözaltına alınmış. Üç ayrı dava var demiştim hakkında dün zaten. Bu davalar birleştirilecek. Yani bu da neyse yanıt olmuş olsun. İşte doğru mu değil mi? Çünkü ben haberi yaptıktan sonra tweetler atmıştı. Ay Nevşin Mengü yalan söylüyor diye. Neyse bu da burada, bunu da buraya not düşmüş olayım da gözlerden kaçmasın diyorum ve noktalıyorum. Görüşürüz.